Merhaba, bugün yurt dışında yaşayan insanların oy kullanabilmesi konusu hakkında konuşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi yurt dışında seçim süreci yirmi yedi Nisan'la birlikte başladı ve dün itibariyle yani yirmi dokuz Nisan'da seçim süreci sona erdi, oylar verildi. Yurt dışında bilinen üç buçuk milyon seçmen var ve ben bugün yurt dışında ikamet eden insanlar Türkiye için oy kullanabilmeli mi veya Türkiye için oy kullanamamalı mı? Bu konu hakkında konuşacağım. Başlayalım. Ya şimdi yurt dışında yaşayan bir insan Türk siyasetinden ne kadar haberdar olabilir? Mesela ülkede bir kısıtlayıcı yasa varsa onun ne düzeyde kısıtlayıcı olduğunu nereden bilebilir? Veya bir vaat veren siyasetçinin başa geldikten sonra o vaadini gerçekleştirip gerçekleştirmediğini nereden bilebilir? Aynı zamanda bu şahsın X ülkesinde kazandığı paranın biriminin Türkiye'deki değerinin artması onu ne kadar etkileyebilir? Empati yapmak istese de yapabilir mi? Veya ne kadar yapabilir? Sizce Türkiye ekonomisinin batması veya kendi para biriminin iki üç kat artması Türkiye'de bu şahsın hayatını ne kadar etkileyebilir? Hatta hayatını iyi bile etkiler. Örneğin yılda bir kere tatile geliyorsa memleketine artık iki veya üç kere de gelebilir. Ve kendisine bu olanağı sağlayabilecek siyasi partiye verir tahmin ettiğimiz gibi veya siyasi ittifaka. Şimdi ben de bu konuda zıt görüşlü olan birinin, hadi isim de vereyim size, Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ'ın bu konudaki görüşünü dinleyeceğiz. Sonra da cevap vereceğiz.
Suriyelilerin oy kullanma hakkı olmasın dediniz on yıl boyunca. Çok güzel, bunu ben de destekliyorum. Peki gurbetçilerin oy kullanma hakkı sizce olmalı mı? Yani benim en çok düşündüğüm konu bu aslında. Onlar da en az Suriyeliler kadar çünkü tehlikeli biraz <laughs> bence.
Şimdi şöyle, Suriyelilerin on sene oy kullanmaması, daha doğrusu yabancıların, vatandaşlık alan yabancıların on sene oy kullanmamasını şunun için söyledim. Çünkü biz iktidara gelince bunları geri yollayacağız, vatandaşlıkları iptal edip. Yani bu bizim açımızdan zaman kazanma süreci. İkincisi, adam Türkçe bilmiyor, Türk siyasi tarihini bilmiyor. Bir, Türk siyasetiyle ilgili bildiği bir tek şey var, ampul. Gidip ampule verecek. Seçmen ithali yapılıyor burada. Yani bu Türk milletinin elinden egemenliğinin alınması. Buna itirazımız var. Ege, elimizden egemenliğimizi aldırtmayız. Seçme ve seçilme hakkı bize ait. Üçüncüsü, gurbetçiler e, oy kullanmalılar mı? Evet, gurbetçilerin oy kullanması gerektiğini düşünüyorum. E, bugün için şöyle söyleniyor. Ya birçoğu AK Parti'ye oy veriyor. Doğru ama e,
yüzde doksanı oradan gelmiş biri olarak.
tabii, tabii, tabii yüzde doksanı da olabilir bu. Bu onların Türk vatandaşı olduğu gerçeğini ortadan kaldırmaz. Türkiye'yi sevdikleri gerçeğini ortadan kaldırmaz. E, köklerinin burada olduğu, belki geleceklerinin de burada olduğu gerçeğini ortadan kaldırmaz. Ayrıca Türkiye'de siyasetin içerisinde oldukları sürece, oy verdikleri sürece Türkiye ile milli bağları da devam ediyor.
Aslında konu bu hocam.
Ha.
Siyasetin içinde değil. Hani Euro ile buraya geliyorlar, alım gücünün yüksek olduğunu düşünüyorlar.
Evet. Düşünüyorlar. Yanına, yanılabilirler ama böylece bağ devam ediyor. Yani Türkiye ile bağ. Bugün AK Parti'ye oy verirler. Yarın Zafer Partisi'ne oy verirler. Öbürsü gün başka partiye oy verirler.
Ama bu oy sistematiğini devam ettirdiğimiz sürece Türkiye ile alakalarını da devam ettiririz. Ben daha meseleye günlük politika açısından bakmıyorum burada. Daha stratejik, uzun vadeli perspektiften bakıyorum. Çünkü bir Avrupa Türklüğü var artık. Nasıl bir Orta Asya Türklüğü, Kafkasya Türklüğü varsa, bir Orta Doğu Türklüğü varsa bir de Avrupa Türklüğü var. Bu Avrupa Türklüğünün de uzun vadede Türkiye ile bağlarının daha güçlendirerek, daha entegre ederek sürdürmeliyiz. Çünkü Avrupa'da da siz de biliyorsunuz yepyeni ve pırlanta gibi nesiller yetişiyor. Hepsi kendi konularında uzman insanlar ve ortaya güzel şeyler çıkartıyorlar. Akademilerde, üniversitelerde, iş dünyasında gerçekten pırıl pırıl insanlığa katkıda bulundukları ülkede insanlığa katkıda bulunabilecek kapasitede insanlarımız çıkıyor. Onların bizden kopmasına, yabancılaşmasına, Almanlaşmasına, Avusturyalılaşmasına izin vermemeliyiz.
Özetle diyor ki biz gurbetçi vatandaşlarımızın oy kullanma hakkını ellerinden alırsak onların Türkiye ile ilişkisini kesmiş oluruz. Ya öncelikle şunu bir anlamamız lazım. Bir ülke için oy vermek o ülkenin geleceğini belirlemek gibidir. Bu konuda hemfikir olduğumuzu düşünüyorum ve sen ülkeni seviyorsan, önemsiyorsan, hatta geleceği için karar vermek istiyorsan bizzat gidip yaşayıp deneyimlemen de bence daha güzel olur. Neyse arkadaşlar, benim bu konudaki fikirlerim böyleydi. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı, fikirlerinizi yazabilirsiniz yorumlarda. Şimdi e, görüşürüz diliyorum.